Akşamlar. <clears throat> Zeynep Solman TV'den herkese merhabalar. Kusuruma bakmayın, gözlerim dolu dolu açtım yayını. Çünkü hiç beklemiyordum, böyle bir şeyi ummuyordum. Makyaj da yapmadım gördüğünüz gibi. Yapacak takatim de yok. O yüzden hani size saygısızlık etmiş olmayayım. Kusuruma da bakmayın. Çünkü hani hiç böyle yüzüme en ufak bir şey sürecek bile enerjiyi kendimde bulamıyorum. Zaten azıcık bir yayın yapacağım. Sonrasında da kapatacağım. Sadece bilmek istersiniz diye düşündüm. Yaklaşık 15 gündür Kirpiğin hikayesini dinliyorsunuz. Daha öncesinde eve geldiğinde ve yayını açtığımda hasta değilken de bahsetmiştim. Sokakta sahip çıktığım iki kardeş köpeğin olduğunu söylemiştim. Yaz başında başlayan serüven. Sonrasında bu iki kardeşi buraya getirip yazın tatile gidip sonra dönüşteki serüvende de gene onlarla birlikte devam etmişti. Ama sonrasında şey oldu işte, buraya geldiğimde zayıflamıştı zaten bir tanesi. Çünkü benim daha önce de bahsettiğim burada yaşayan işte yüz yüze baktığımız, aynı apartmanda ikamet ettiğimiz ve diğer yanda ve diğer blokta ikamet ettiğimiz komşularımızın aralarında hayvan sevmeyenlerin çoğunlukta olduğu insanların gazabına uğradı diyelim yani. Aç bırakıldı, susuz bırakıldı, istenmedi, ay benim üstüme gelme, ay uzak dur, ay şöyle, ay böyle diyerek bu iki hayvanı sığdıramadılar. Öyle ki, öyle tuhaf ki şikayet bağıra bile yazıp utanmadan bu köpekleri buradan toplasın belediye diyecek kadar. Sonra da herhalde çevresinde ay ben hayvanları seviyorum, yok işte Konya'da katliam, yok Mamak'ta belediye şöyle böyle köpekler ölmesin deyip de duyar kasıyordur eminim ama burada utanmadan bu hayvanlar için belediye toplasın, belediye bunları alsın diyen mahluklarla yaşıyorum ne yazık ki. Kirpiğimizi kaybettik. Siz çok destek oldunuz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. 2 hafta önce pazar günü açtığım yayında ricamı etmiştim. Bir can kurtulsun diye. Amacım onu en iyi şekilde tedavi ettirmek, eksiksiz tedavi yapmak. İşte bu çaresiz hastalığın %5'lik, %10'luk işte ne kadarsa literatüre geçmiş yaşam umudu ne kadarsa onu denemek istedik. Ve kurtulanları da bildiğimiz için Distemper Survivor, yani Distemper'dan yaşayan kurtulanların da olduğunu bildiğimiz için mücadeleye her zaman değer tabii. Hiçbir zaman mücadeleden vazgeçmemek lazım. Değer diye düşündük ve ufaklığa hayat vermeye umuduyla başladık bu yola. Öncelikle nerede en iyi doktoru bulabiliriz? Bu belediyenin cahil, bilinçsiz kollarına onu terk etmemek için elimizden geleni yaptık yani.
Gittik. Hocalara bulduk. Ondan sonra cennetinde Rabbin onu kabul eder zaten. Tam ya kabul etmez o. Melek zaten, onların yeri cennet. Yani Allah onu, başka bir yer yok ki hayvanların. İnsanlar için o söz geçerli. Rabbim onu cennetinde kabul etsin. Onların zaten mekanı cennet yani. Köpeklerin başka bir yere gitmez köpekler. Köpekler günah işlemez. Onlar melek gelir, melek gider. Çocuklar, bebekler gibi yani. Onların başka bir yere gitme gibi bir şey yok zaten. Alternatifi yok yani. O öyledir. Yani yanlış biliyorsanız belki de. Öyle yani, ne diyeyim ben? Bir şey de söyleyemiyorum. Bu süreçte yanımda olan, destek olan, dua eden, her şekilde yayından pozitif enerji yollayan herkese bir bir teşekkür ederim. En azından elimizden gelen her şeyi birlikte yaptık. Dediğim gibi en iyi doktorların, araştırma görevlilerinin, hocaların, doçentlerin olduğu bir fakülteye götürdük. Orada bir teşhis tedavi yöntemi başladı. Acele etmeye elimizden geldiği kadar çabaladık ama zaten hastalık bir şekilde çok acımasız bir şekilde ortaya en kötü formuyla çıktı. Buna rağmen biz işte buradan dönebilir miyiz düşündük. İlaçlar ne kullanılıyor? Yurt dışından hangi ilaç geliyor? Hangi işte sinir sistemi ilaçları, destekleyicileri kullanırız? Ne yaparız? Nöbetlerini işte baskılamaya çalıştık. Yedirdik, içirdik. Sizlerin verdiği bağışların hiçbir kuruşu boşa gitmedi. Besin takviyeleri, vitaminler, serumlar, işte antibiyotikler, sinir sistemi ilaçları, mide koruyucuları, ondan sonra epilepsi ilacı, şurubu, ciğerleri, her şeyi, her şeyi, her şeyi düşündük. Sonra doktor iyiye gidiyor dedi. Ama bu hastalıkta iyiye gidilen süreçten sonra turp gibi dediğiniz, oh ayaklandı ne güzel yaşayacak dediğiniz hayvanlar böyle oluyormuş yani. Birden kötüleşip vefat ediyormuş. Ben bunu hiç kulak asmadım ya dedim. Hani kanser de Allah esirgesin. İşte nükseder. İyiye gider, sonrasında işte metastastır, şudur budur, birkaç sene belki 10 sene sonra tekrar onun pençesine düşülür ya, Allah korusun, Allah evlerden ırak esirgesin. Yani o hayvanlarda da kanser var bu arada, sadece insanlarda değil. Bu da öyle korkunç bir hastalık. Bu virüs, annem de bugün söyledi, merkezi sinir sistemini tuttuğu için, yani beyin biliyorsunuz en önemli organımız. Beyin ölümü gerçekleşti mi diğer organlar gayet iyi fonksiyonlarını şey yapabiliyorlar, gerçekleştirebiliyorlar ama beyin ölümü gerçekleştiğinde ölmüş oluyorsunuz. O organlar çalıştığı için o organları mesela bağışlayabiliyorsunuz. Kalbi, işte böbreği, neyse sağlam organ. Beyin ölümü gerçekleşen insanların organları da bir şekilde hastalara umut oluyor. Yani. Neyse, nereden geldim buraya? Dün nasıl oldu? İyiye giden hayvan. Vallahi hocamıza gittik biz işte. Perşembeydi gittiğimizde kontrolümüze. Yok, pazartesiydi. Perşembe bir hocamıza gitmiştik. Bir ilaç sistem değiştirdik. <clears throat> Yok. Perşembe gittik. Bu BOS yapıldı. BOS içi aşı yapıldı. Omurilik sıvısına. Ondan sonra düzeldi gibi oldu. Yedi, içti, iştahı yerindeydi. Pazartesi gittik, hoca şaşırdı. İlacını değiştirdi. Bazı ilaçları keselim dedi. Ne güzel dedi. Bir hırıltı vardı göğsünde. Pazar günü şüphelenmiştim. Onu bir işte antibiyotiğini değiştirerek, şurubunu vererek <clears throat> biraz onu rahatlatmak istedi. Dedi pazartesi de olsun bakalım dedi. Tekrar göreyim dedi. İşte pazartesiyi göremedi. Bugün günlerden cuma. Pazartesiyi göremedi. Artık ağlamaktan o kadar perişan ve helak oldum ki yani bir şey de diyemiyorum. Dün akşam değil, ondan önceki akşam ateşi vardı. Biraz fark etmiştim ateşini. Hani olabilir. Hasta sonuçta bir sürü ilaç alıyor. Vücut şey yapıyor, mücadele veriyor. Ama çok önemsizdi. Sonraki gün gene ateş vardı ve böyle çok yatıyordu. Bir ara biz o dedik hatta ayaklanırsa maşallah biz bunu evde de tutamayız diye düşünürken bir ara kaçtı. O kadar enerjikti. Ama işte bu hastalıkta şunu da fark ettik bugün eşimle konuştuğumuzda. Bu hastalıkta sinir sistemini tutana kadar diğer organlar işte çalışıyor, yemeğini yiyor, iştahı kesilmiyor. Ondan sonra hareketli olabiliyor. Bir de epilepsiyi de baskıladığımız için krizlerde yormuyordu. Ama dün gene ateş var. Bir ateş düşürücü yaptılar. 40'ta ateşi. Eve geldik. Gene bir dirildi, tuvaletine gitti, yemeğini yedi, gezdi. Sonra bir bez bağladık biz ona çok, çünkü tuvaleti çok sık geliyordu ve hayvanı da yormamak, sürekli dışarı çıkartmamak için biz de bir dördüncü katta oturuyoruz, in çık. İki kez çiş yaptı. Bir de fazla da çiş yaptı. Herhalde hasta diye daha da arttı sıklığı. Sonra ishal oldu yazık. Maması aynen çıktı böyle. Ondan sonra işte böyle bir salyalar falan. Sonra kriz başladı. 2 gibi bir ilacı var. İlaçlarında saatini kuruyordum. Bu ilaçlarda saati çalıyor bugün işte. Bugün de çaldı saatleri. Onların hepsini sildim.
Öyle yani ilaçlarını da veriyorduk. İki de ilacı verdikten sonra köpükler ağızdan çok fazla gelmeye başladı. Çene hareketi, diş hareketi. Ondan sonra epilepsiye benzeyen bir şey ama epilepsi olması ihtimali yok. Çünkü biz baskılayıcı ilaç veriyoruz diye düşünüyoruz. Hatta ilacı almadan 2-3 dakika önce bir küçük kriz geldi. Sonra ilacı verdik. Acaba ilacı mı geciktirdik diye düşündük. Halbuki dakik doktor çok önemsiyordu. Biz de hiç dakikası dakikasına veriyorduk. Saatte 5 dakika önce kuruyorduk. Ondan sonra işte ilacını verdik. Sonra hiç kriz durmadı bir daha. Yarım saat, 40 dakika, 45 dakika kriz geçirdi, geçirdi. Evden zor çıktık, her taraf salya, kriz. Çenesini takırdatıyor. Şöyle hareket yapıyor. Köpükler, kasılmalar. Erkan'ın kucağında kasıldı. Her tarafı böyle şey tutulmuş, gerilmiş vaziyette. Bindirdik şeye, arabaya. 7/24 açık bir veteriner. Kendi veterinerimiz 12'de kapatıyor. Üniversite hastanesinde acilde zaten çok fazla müdahale yapılamıyor diye avcılara. Hoca da yok zaten, götüremezdik. Nöbetçi de. Asistanlar mı kalıyor, öğrenciler mi kalıyor anlamazlar. 7/24 bir hastaneye götürdük. Orada da veteriner hekim denen kadın, Gültepe veteriner. Kimsin bilmiyorum. O günkü nöbetçi 8 Aralık. 8 Aralık'ı 9 Aralık'a bağlayan gece bir kadın, sarı saçlı böyle öğrenci, işte biraz sivilceli suratlı bir kadın. Hoca işte hekim, hoca demeyeyim de. Böyle şey, ne dokunuyor hayvana, bu kuduz mu oldu diyor. Halbuki kuduz aşısı var. Yaklaşmıyor. Böyle bir süre dona kaldı. Elinde kamera hocaya çekiyor. Hocaya soruyor. Ne yapacağını bilmez vaziyette. İşte bir 10 dakika hayvan orada can çekişirken öyle aval aval sanki komşu teyze gibi baktı. Hiç, sen doktorsun. Sen eşim başında yerde çömelmiş hayvanı sakinleştiriyor. Hani hiçbir şey yapamıyorsan sakinleştir. Bankonun arkasında da bir tane hasta bakıcı herif. O da bakıyor böyle kelaynak kuşu gibi keliyle. O da bakıyor böyle armut gibi. O bakıyor, öteki video çekiyor. Biz yerdeyiz. Diyor belediyeyi arayayım kuduzsa diyor bize. Biz diyoruz distemper vakası. Ne kuduzu diyoruz. Ondan sonra işte Anadolu'da kuduz vakası var diyor. Biz Anadolu'da mıyız? İstanbul'un göbeğindeyiz yani. Böyle şaşkolos şaşkolos. Nice sonra hocayla konuştu, istişare etti. Odaya kapandı, geldi bir tane buskopan yaptı ilk. Hayvan daha kası. Erkan dedi ki bu kasıla kasıla kalpten gidecek dedi. Yani bu kadar kasılmaya ne damar kalır ne işte kalp kalır ne Herhangi bir şey olur. Yani vücutta yani bir iş infilak patlayacak gibi hayvan. Ondan sonra biraz bekledi. Arasına sedasyon bir iğne yaptı. Sedatif bir iğne ki sakinleşsin, kaslar gevşesin de hayvan oracıkta ölmesin diye ama 2, 3 atı öldürecek derecede neredeyse, ay, atı bayıltacak derecede diyeyim ben size. İlaç yaptı. Nice sonra vallahi sürdü. Bize de üzüntüden belki 40-45 dakika, belki yarım saat diyeyim hadi. Tam da o kötü şeylerin zamanı uzun gelirmiş. Hayvan kasıldı, kasıldı, kasılması ilaçla birlikte bittiğinde gözünün retinası yırtılmıştı. Yırtılmış mıydı? Tabaka vardı gözünde böyle. Yani kör kalacak yani artık yani. Kalmış da olabilir, bilmiyorum o sırada. Öyle kaskatı yattı. Sonra götürdüler işte böyle bir odaya koydular. Böyle bir şey bezin üzerine. Bugün dayımın köpeği Doberman Yager de vefat etti. O da 3 gibi vefat etmiş. İkisi de melek oldu aynı anda. Ben de şimdi bir yazı yazdım. Bu acımasızca davranan gerek komşularıma gerek semt sakinlerine. Onu da kapıya yapıştıracağım. Gelen okusun, giden okusun. Öyle yani. Vicdanlar rahat etmesin. Şurada odasına giremiyorum. Yani bizle o 14 günkü mücadelede daha da yakınlaşıyorsun tabii ki. Bir amacın var, ortak bir amacımız. O iyileşmesi. Herkese inat iyileşecekti. Bana söz vermişti. Yılbaşında birlikte kucakta program yapacaktık. Ben hocaların yöntemlerine çok güvendim. Dedim ki araştırma, eğitim araştırma hastanesi, yeni yöntemler, ilaçlar deniyorlar, uğraşıyorlar. Bakamam yani şimdi. Allah'a çok şükür evladım Çedar var. Allah ona sağlıklı, upuzun ömürler versin bizlerle birlikte, ailesiyle birlikte. Aşağıdaki kardeşi, erkek kardeşi İrmi'ye de öyle. İrmik bize emanet kirpikten. Ona çok iyi bakacağız. Ama benim meleğim küçücük kaldı. Siz çok yardımcı oldunuz. Desteklerinizi esirgemediniz. Bütün kuruşu kuruşuna yolladınız. Hepiniz. Sizden Allah tekrar razı olsun. Kötü insanlar var ki bu dünyada iyi insanlar da var. Genelleyemeyiz. Ne kadar kötü istemeyen, hor gören insan varsa bir o kadar da sizin gibi. Parasını, duasını, desteğini yollayan, çabalayan insanlar da var ya.
Sizi daha fazla üzmek de istemiyorum. Çok da konuşup burada şey de yapmak istemiyorum. Ajitasyon da yapmak istemiyorum ama emin olun geriye kalan destek paraların hiçbir kuruşu benim yanıma kalmayacak. Onları da 20'ye kardeşine aşı olarak işte karma aşısı, mama, onun giderleri, onun da sağlıklı olması, onun da hastalığa yakalanmaması için baştan önlem alacağız. Keşke daha önce sizden destek isteyip karma aşısını yaptırsaydım da hem bu kadar sizin de masrafınız olmazdı hem daha az bir şeyle ölümsüz kurtulurduk. Hor görenlerin sonu beş beter olsun. Aynen öyle. Hani Allah korusun araba çarpınca da çok üzülürsün. Lanetlersin, ezenler oluyor, kötü davrananlar oluyor. Bir de ona da üzülürsün, hastalığa da üzülüyorsun. Yani burada şerefsizin biri, çünkü hayvanlar ortasına yatıyor yolun. Şerefsizin biri otoparka hızla gelse ezer yani. Sahipli, sahipsiz hepsine yapar. Bir de onlarla uğraşıyorsun ya. Bu dünyada yaşam haram onlara. Bizlere de haram, hayvanlara da haram. Hadi biz kötülüyüz. Biz bazı şeylere kötülük yaparak fıtratımızda bazı kötü huylarımız olduğu için belki insanız hak ediyor. Ama onlar melek yani. Kötülük yapan aynen öyle. Çoluk çocuklar. Ama onlara göre kötülük değil. Onlara göre beslememek, aç bırakmak kötülük değil. Ya diyor gitsin diyor, ben diyor bu tekme atmadım diyor, taş atmadım diyor. Benim elimden diyor bir zarar gelmedi ama diyor ben doyurmadım. Aç olan bir hayvan, bak kedi mama bulmadığı yeri terk eder. Fazla da oralarda takılmaz. Çünkü amacı yemektir. Biraz kendini sevdirir gider. Kediler kasapçı şeyinde işte ne bileyim restoranlarda görürsünüz. Ama bunlar köpekler kati suretle sevildiği yeri beller. Siz ona hiçbir şey vermeyin. Hatta sahibi ona kötü davransa bile biliyorsunuz köpek gelir ondan taraf olur. Bir tane böyle bir video vardı. Adam köpeğini bağlamış sahibi şerefsiz. Böyle arkada sürüklemiş. Sonra biri geliyor, ne yapıyorsun bu köpeği diyor, kurtarıyor köpeği. Köpek hala sahibine kuyruk sallıyor yani. O derece. Öyle ya işte bu kadar vefalı, bu kadar. Bir kez elinizden su içsin, bir kez yemek yesin yeterli.
Benim diyeceklerim bu kadar. Ona rahmet diliyorum. Nur içinde yatsın. Cennette koştuğunu biliyorum. Cennette de zaten. Nerede olacak? Kirpik bizi unutma. Elbet her insan ölümlü olduğu için elbet Allah tabii gecinden versin. Kavuşacağız. Bütün vefat eden insanlarla olduğu gibi köpeklerle de. Diyorum ya, Allah tüm ailemize, Cheddar'ımıza, İrmi'ye, sevdiklerimize, diğer güzel kalpli sizlere, herkese uzun ömürler versin. Diğer canlılara da. Şimdi yani bu kadar kısa sürede bu kadar vakit geçirmiş olmak benim için de onu tanımak şanstı. Bize hakkını helal etsin. Şans. Şimdi işte dizi izleyerek, boş şeyler yaparak biraz şey yapmaya çalışacağım, unutmaya çalışacağım. Allah. Allah korusun ya. Şey ağzıma alamıyorum yani. Hani iyi ki hastalık kaptırmadık. Herhalde yüreğim Allah korusun bizim yüzümüzden Cheddar'a ya da 20'ye de bir şey olsun. Zaten Cheddar'ı kaldıramaz da evladımı yani canımı al diyecek kadar seviyorum Allah'tan. Hani insan evladına der ki Allah hani benden alsın ona versin, o derece. Ama işte kirpiği de ondan ayrı tutamadım ya bu kadar. Yager de bu arada dayımın köpüşü de, o da 5,5 yaşında vefat etti. Ona da çok rahmet diliyorum. O da dünyalar güzeli bir Doberman'dı. Çok asildi, çok tatlıydı, çok sevecendi. Cüssesine göre melekti o da. Aynı gün melek oldular. Tesadüf bu ya. Ben sabah dayımla konuştum. O da kirpikten ümitliydi. Yani aslında ümitli değildim dedi. Pardon, yanlış söylemeyeyim. O çünkü seneler önce Fındık diye bir köpek vardı biliyorsunuz. Çocuklar bakıyordu okulda. Önlük giydirmişlerdi. O çok küçük yaşında bu hastalığa yakalanmıştı. Ve tabii ki kaybettik. Ama bizim bebeğimiz ondan büyüktü. Belki şans olur dedik. Kirpiğimiz.
Kirpik bir sokak köpeği değil arkadaşlar artık. Bence Kirpik bizim köpeğimiz. Cheddar evladımız, Kirpik de hani manevi kızımız diyordum ama o da artık kardeşleri bu İrmi'nin ve Cheddar'ın. Hani sokak köpeği demek onu şey yapmış olmak istemiyorum yani. Hani kategorize etmek istemiyorum. Benim köpeğim o yani. Burada buldum. Sokaktan da insan sahiplenebilir. Bizim köpeğimiz yani. Sadece tek farkı sokakta bulmam yani. Karşıma tesadüfi çıkması, yoksa başka bir fark yok. Bir de daha önce orada yaşıyordu. Teşekkür ediyorum. Kapatıyorum. Herkese iyi geceler. Sağlıcakla kalın. Kirpi'ye sevgilerinizi yollayın. O cennetten size dua edecek. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Özür dilerim. Kusura bakmayın.